Evet arkadaşlar, bir tane PCX göstergemiz var. Bakın, gördüğünüz gibi artık yazılar beyaz değil, amber rengine dönmüş. Bunlar da kronik sorun, güneşten kaynaklanıyor. Şimdi bu ekranın tamiratını <laughs> gerçekleştireceğiz. <coughs> Fakat aslında benim tercihim yazıların siyah, zeminin beyaz olması. Bu şekilde hem ekran daha uzun ömürlü olur hem de gündüz görüş açısı için bence daha mantıklı. Çünkü gündüz PCX'lerin göstergeleri çok rahat güneşli ortamda gözükmüyor. Yazılar siyah olduğu zaman bu tabii ki daha iyi oluyor. Şimdi her iki şekilde de bir fotoğrafını çekeceğim. Yaparken tam yapmadan müşterimize ikisini de tercihini sunacağım. Hem sizin de bir fikriniz olur nasıl olacak diye. Bu şekilde videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar, ekranımızın tamiratını gerçekleştirdik. Müşterimiz bu şekilde orijinal gibi olsun istedi. Biz de o şekilde yaptık. Dilerseniz fotoğraflarını atacağım şimdi. Yazılar siyah, zemin beyaz da yapabiliriz. O şekilde yaptığınız zaman bir avantajınız var. Hem gündüz okunması daha iyi güneşli bir ortamda sürüş yaparken. Hem de bu kararmanın daha da önüne geçmiş oluyoruz. Çünkü zemin koyu olduğu zaman güneşi fazla çekiyor. İsteyen arkadaşlarda da yazı siyah olarak, zemin beyaz olarak ya da zemini farklı renkte yapabiliriz. Bilginiz olsun. Müşterimize hayırlı olsun diyelim. Gayet temiz ve güzel bir şekilde, orijinal bir şekilde oldu.